Soru bir, iki tane şekil var. İkisi de birbirinin aynısı. Şekil birdeki A B C D eşkenar dörtgenini A E boyunca katlayıp D köşesini şekil ikideki gibi A C köşegeni üzerine getiriyormuşum. O zaman demek ki bu A D'yi uzatacak olursam, gerçi çok da öyle görünmüyor ama e, köşegen üzerine geliyormuş. Şunu şöyle kapatayım. Açı kırk iki ise neler yapacağım? Katlama söz konusu ise şuraya A, şuraya A diyebilirim rahatlıkla. Bunda bir sıkıntı yok. Ve bu bahsi geçen D üssü noktası A C köşegenin üzerindeyse o zaman şuraya iki A dedim. Haliyle buraya da iki A demem lazım. Eşkenar dörtgende çünkü köşegenler açıortay oluyordu. Sonra cihazıma şöyle bir güzellik gördüm. Şu açının ölçüsü komple üç A. O zaman şu açının ölçüsüne de üç A yazmam lazım. Neden? Z var. Paralellik söz konusu. Şimdi biz katlamıştık. O zaman buraya üç A yazdıysak haliyle şuraya da üç A yazmamız gerekecek. O zaman elimizde altı A ve kırk iki toplamının yüz seksen eşit olduğu bilgisi var. altı A artı kırk iki eşittir yüz seksen. Denklem çok hoş değil. E, eşitliği altı ile sadeleştiriyorum. A artı yedi eşittir otuz ve A'yı buradan yirmi üç buluyorum. Benden istenen D A E açısı, zaten ona A demiştik. yirmi üç ile işi noktalamış, bitirmiş olduk. ikide beş tane özdeş eşkenar dörtgen varmış. Bir tane şekil elde etmişim. A D O açısı nedir diyor. Şimdi e, burası doğrusalsa e, yani şu zemin, şu zemin. Her ne kadar öyle söylenmemiş ama öyle olması gerekir. E, doğrusalsa o zaman tatlı şeyler yapacağım burada. Nasıl? Bir, diyelim ki şu açının ölçüsüne A desem buna da A diyeceğim. Eşkenar dörtgende köşegen çünkü simetri ekseniydi. Dolayısıyla açıortaydı. Dolayısıyla şurası iki A, burası iki A, burası iki A ve bir tane daha iki A olacak ama bunu oluşturmak için şu ikisini birleştiriyorum. Bu ikisini birleştirdiğimde buralara da A A yazacağım. Bakın bu birleşim sonucu şurası eşkenar dörtgenin e, nesi? Uzun köşegeni. Bu da gene benzer şekilde. E bu e, neler? Eşkenar dörtgenler özdeş ise bu uzunluklar da birbirine eşit olacak. Şimdi biz buraya kaç A gömmüşüz? bir, iki, dört, altı, sekiz, on A gömmüşüz. on A'nın yüz seksen olduğu bilgisine sahibiz. O zaman A açısının ölçüsünü on sekiz diyeceğim. Ve şurada kaç A var ona bakacağım. iki, dört, altı A var. O zaman e, altı A'ya da yüz sekiz derim. Yani buradaki göbekte bulunan açı yüz sekiz derece. Bu üçgen ikizkenar çünkü A O O D'ye eşit. O zaman yüz seksenden yüz sekizi çıkarırsam yetmiş iki. Kardeş payı da yaparsam bu açılara otuz altışar derece açı kalır. İkizkenar üçgen olduğu için taban açıları birbirine eşit dedim. Bize de zaten A D O açısını, yani otuz altı yazdığım, oraya otuz altı yazdığım açıyı soruyor mu? Evet. Noktayı koyduk o zaman. üçte tatlı bir sorun var. Eşkenar dörtgenim var. Diklik söz konusu. on ve on dört birimlik uzunluklar var. E C kaçtır diyor. Şimdi eğer eşkenar dörtgenin bir kenar uzunluğu on dört ise o zaman şurası da dört. Haliyle burası da on dört. Sonra diyorum ki ikizkenar üçgen gördüğümüzde dayanamıyorduk. O zaman aynı atraksiyonu burada da yapıyorum. Bu ikizkenar olan üçgenin hemen tepe noktasından tabanına bir dik indiriyorum. İndirdiğim dikmeler ne halta yarıyor? Şu minnak parçayı şu minnak parçaya eşit yapıyor. E peki burada ne diyeceksin hoca? Eşkenar dörtgende bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olduğu için yükseklik uzunlukları da birbirine eşittir. Yani bu iki yükseklik e, kim o? Şuraya ne diyelim mesela? Ne yok? M yok. B M uzunluğu ile buradaki B H uzunlukları Ki bunlar eşkenar dörtgenin ayrı yükseklikleridir. Uzunluk olarak birbirine eşit. Şimdi bunlar birbirine eşitse e, hipotenüsler de ortak. Yani B D uzunlukları. O zaman diyorum ki şu diğer dik kenarların da birbirine eşit uzunlukta olması lazım. Yani burasının dört. Haliyle ikizkenarlıktan burasının da dört olması gerekir. Peki ne kaldı hoca? Abi şurayı soruyor bana x diye. Biz eşkenar dörtgenin bir kenar uzunluğuna on dört demiştik. Yani sekiz artı x'i on dört yapan adam x'i kaç yapar abi? Evet, şekil yok. Maalesef çizeceğiz bunu ama pek bir alan da yok. Dolayısıyla çok fazla büyütmeden şöyle bir çizeyim. Şekli tamamlamadan güzel. Şöyle olsun. Büyütsek biraz güzel olur mu ki bunu? Şöyle şuraya sıkıştırıverelim. Bir tık daha büyütüyorum. Diyor ki A B C'de eşkenar dörtgenin içine K L M eşkenar üçgenini B C kenarı. O zaman şöyle yapayım. A B C D olsun şu köşede. B C ile K L'yi çakışacak, çakıştıracak şekilde bir eşkenar üçgen çiziyormuşum. Aha da şöyle bir şey olsun bu. Şimdi bu eşkenarsa haliyle bir, iki, üç, dört, beş, altı yapmamda sakınca yok. M A D açısı on ise K L M üçgeniydi bu. M burada. M A D açısı on ise o zaman A B şurası on. E, M C D kaçtır? Evet, şurayı soruyor. İyiymiş. Eşkenar üçgeni görünce dayanamayıp hemen altmışlara çakıyorum. Şu açının ölçüsünün ne olduğunu bilmiyorum. X diyeceğim oraya. Buraya X dersem haliyle bu B köşesindeki açıya X artı altmış dedim. O zaman şuna da X artı altmış demem lazım. Evet. Bence anlaşırız. Sonra cazıma neler yapabiliriz başka bir bakalım. X artı altmış dedik A. E, şu açının ölçüsünün de ne olduğunu bilmediğim şu açının ölçüsünün de A olduğunu varsayayım. O zaman şöyle bir güzellik yapacağım. Diyeceğim ki biraz boyasam güzel olabilir. Şu açının, şu açının ve şunun toplamı şu göbekteki açıyı verecek bana. Yani şurayı. Şimdi ne var orada abi? X artı altmış, A ve on var. Yani x artı yetmiş artı A var. O zaman şu açının özür. Evet, şu açının ölçüsünü bulabiliriz ama daha güzelini yapacağım şimdi. Ne yapacaksın hocam? E, biz şu köşedeki açıya toplamda A artı altmış dedik. O zaman şu köşedeki açıya da A artı altmış dememiz lazım. Şurada minnak bir on derecemiz var. Orası biraz tuhaf olmuş. O zaman şu açının ölçüsüne de diyeceğim ki abi senin ölçünde A artı elli. O zaman şunun ölçüsü de A artı ellidir. Neden? İkizkenarlık var. Şimdi az önce yazdığım şeyi söyleyeceğim. Yani bu sarıların toplamı ne var o sarılarda? on var. X artı altmış var ve A var. Bu toplam neye eşit olacak dedik? altmış artı A artı elliye. altmışlara ve A'lara bay bay diyecek olursam on artı X eşittir. elliden X'i kırk bulacağız. Peki dertlerimize derman oldu mu bu hoca? Oldu tatlı çocuk. Burası kırk ise burası toplamda yüz. E o zaman komşu açıların toplamı yüz seksen olacak eşkenar dörtgende. Çünkü eşkenar dörtgen bir paralel kenardır. Yani C köşesindeki açıya seksen kaldı. altmışı var. seksenden altmışı çıkardım, paketledim. Evet, soru beşteyim. İlginç bir soru. Eşkenar dörtgenmiş bu. E, dış açıortaylar kim o? C E ve B E. Yani diyor ki abi şurası A, burası A, burası B, burası B. İki birimlik bir F E uzunluğu var. Buralara A, A, B, B yazınca bu E açısının ölçüsünün doksan olacağı çok net zaten. Başka neler yapabiliriz bir bakalım. Şimdi eğer açıortay varsa şöyle bir fantazi yapacağım burada. Diyeceğim ki bakınız E F Açının koluna inilmiş bir dikmedir. O zaman şu uzunluk da onunla aynı uzunlukta ve iki birimdir. Benzer şeyi bakınız şu da açıortay olduğu için burada da açının kollarına inilen dikmeler yapacağım. Yani şurayı da birleştireceğim ve buna da aynı uzunluk yani iki birim vereceğim. Dolayısıyla bu D C ve A B doğruları arasındaki bu iki paralel doğru arasındaki yüksel, yüksekliği dört demiş olacağım. O zaman abi ben buradan bu bahsi geçen neyin? Eşkenar dörtgenin yüksekliğine dört demiş oldum. O zaman abi demek ki yükseklik dört ise D F de dört. Peki başka neler yapabilirsin hoca? Diyorum ki abi buraya M, buraya N diyeyim. Dolayısıyla burası da M artı N olur. Şurasının doksan olduğunu söylemiştik. Öklit bana diyecek ki M çarpı N eşittir H kare yani dört. Bir de şurada bir Pisagor yazıyorum. E, o Pisagor da bana diyor ki M'nin karesi artı dördün karesi yani on altı eşittir M artı N'nin karesi. M artı N'nin karesini de açarak yazayım. M kare artı iki M N artı N kare. M çarpı N dörttü. Burası sekiz olur. Sadeleştirmeleri yapalım. Gerekli sadeleştirmeleri. Şunlar gitsin. Yani on altı eşittir sekiz artı N kare. O zaman N kare sekiz. Yani N iki kök iki. M çarpı N de dörttü. O zaman M'ye de kök iki kalır birader. A B uzunluğu sorulmuş. Yani eşkenar dörtgenin bir kenar uzunluğu. E biz ona da M artı N demiştik. Herhalde bunları toplar. M artı N'nin üç kök iki olduğunu rahatlıkla ifade ederim. Evet, bir adet eşkenar dörtgenim var. A C E üçgeninin çevrel çember merkeziymiş orası da. Ne mutlu. X açıları ve Y açıları var çok enteresan yerlerde. Bana diyor ki ne diyor? Aşağıdaki ifadelerden, ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur? Eğer bu bir eşkenar dörtgense ki öyleymiş. A C bir köşegen. O zaman köşegen açıortaydı. Buraya da X diyeceğim. Şimdi B noktası çevrel çember merkezi ise o zaman şöyle bir atraksiyon yapabilmem lazım. Nedir o? Abi çevrel çember şöyle köşelerden geçecek. Biraz küçültmemiz gerekiyor. Güzel. Gayet başarılı oldu bence. Şimdi B noktası eğer çevrel çember merkezi ise burada söylemem gereken şey nedir abi? Şu minnak, şu minnak, şu minnak birbirine eşittir. Veya bir başka deyişle biraz çember biliyorsak şöyle yapabiliriz. Abi bu E köşesindeki açı çevre açı. Gördüğü yayın ölçüsü e, bu çevre açının ölçüsünün iki katıdır. Şurası da merkez açı, yani şuraya da iki y diyeceğim. O zaman komşu açıların toplamı yani iki x artı iki y eşittir yüz seksen. ikiye de bölecek olursam x artı y eşittir doksan elde ederim. Ben henüz çember çalışmadım. Ben ne yapayım hoca diyorsan sıkıntı yok birader. E, şimdi çevrel çember merkezi ise B C'nin, A B'nin ve B E'nin yarıçap olduğundan birbirine eşit olduğunu zaten söyleyebilmen lazım. Bunu söylüyorsan o zaman şu açıya M diyeceğim. O zaman haliyle burası M olacak. Şu açıya N diyeceğim. Burası da N olacak. M artı N neye eşitse iki, M artı iki N de şuraya yani ikiye eşittir diyebilirim. Altının cevabı yine A seçeneği olur. Evet, geldim yediye. yediyi beğenmişiz. Geçen sene de beğendiğimiz bir soruydu yedi. Bir tane eşkenar dörtgen var. Paralellik söz konusu. Kim kime paralel? E F e, şu A D'ye paralel. Do- Dolayısıyla B C'ye de paralel olacak. Bu paralellik bana şunu da söyler. Şu açının ölçüsü şu açının ölçüsüne eşit. Yani burası da üç. Sonra cazıma bunları biraz temizlesem iyi olur bence. Başka bir veri var mı abi elimizde? Çok yok. Fakat şu uzunluk M ise bu uzunluk da M'dir. Dolayısıyla eşkenar dörtgen ise burası kenar uzunlukları birbirine eşit. Yani bu G B uzunluğu da üçtür diyeceğim. Bana diyor ki alanı bulur musun? altmış derece güzel. Eğer orası altmış ise haliyle şuradan şuradan bir e, uzatacak olsam bunun da altmış olduğunu söyleyeceğim.
Ve şurada bir eşkenar üçgen oluşturmak istiyorum. Ne işine yarayacak hoca o? Eğer bu eşkenar üçgeni oluşturursam şöyle bir tatlılık yakalayacağım. Şurası altmış, burası altmış, burası üç, burası üç. Şimdi içini boyayacağım üçgene dikkat edin. Bunu e, önceki testlerde e, ara ara not veriyordum. O notlarda ifade etmiştim. Bakın burada e, açısının e, şu köşedeki açısının altmış olduğunu bildiğim bir üçgen var. E, kenarlarından biri üç, biri m artı üç, diğeri de yedi. üç, sekiz, yedi üçgeni vardı hatırlarsanız. Aradaki açı altmış iken. Evet. üç, sekiz, yedi, bir de beş, sekiz, yedi vardı gene e, uzunluğu yedi yapan. Yani buradan söyleyeceğim şey m artı üçün e, kaç olduğu abi sekiz, yani m'nin kaç olduğu beş. E, hoca biz bunu hatırlamıyorsak ne yapacağız? Abi kosinüs teoremi yardırabilir. E, altmış dereceyi gördüğün için bir dik indirebilirsin. Eğer m'nin beş olduğu noktasında anlaştıysak e, haliyle ben bu e, neyin eşkenar dörtgenin bir kenar uzunluğunun sekiz olduğunu söyleyeceğim. E, bir iç açısının ölçüsü de altmış. O zaman alanı nasıl ifade ederim? Paralel kenarda söylediğim e, kenar uzunlukları yani sekiz çarpı sekiz çarpı e, sinüs e, altmış. Anlaşırız bence. Sinüs altmış kök üç bölü iki abi. altmış dört çarpı kök üç bölü iki diyor ve cevabı otuz iki kök üç ile noktalamış oluyorum. otuz iki kök üçü nasıl yazılır? üç, iki kök üç. Evet, o üçgenleri buraya sıkıştırsam ne dersin? İki tane üçgenim vardı. Neydi onlar hoca? Şuydu. Bir tanesi şöyle. Şura altmış, şura üç, şura sekiz, bura yedi. Bir tanesi de bunun kankasıydı. O da şöyle kabaca. E, bura beş, bura sekiz, bura yedi, gene bura altmış. Bunlar karşıma sık çıkar. Bunları hafızaya atayım abi. Eşkenar dörtgen enteresan bir açı eşitliği vermiş. A E B açısının iki katı. Yani şuraya alfa dersem B A E'ye eşit. Yani şuraya iki alfa diyor. Evet. beş, üç kök on gibi çok da tatlı olmayan kenar uzunluklarım var. Ne yapacağım? Eşkenar dörtgen aynı zamanda şu iki kenarı da birbirine eşit olduğundan bana iki tane ikizkenar üçgen verecek. İkizkenar üçgen gördüysem abi hemen karşıya bir dik atıyorum ve diyorum ki birader işte uzunluklar bilmediğimiz için A, A, B, B falan demeyeceğim. E, ne diyeceğim birader? Şunu diyeceğim. E, diyeceğim ki şuradan bir beş birimlik bir şey çektik. Pardon, oradan niye çekiyorsun ki? Zaten iki alfa demiş. Bizimki de kafa yani. Şurasında iki alfa olduğunu söyleyeceğim. O zaman iki iç bir dışsa şuranın da alfa olduğunu söyleyeceğim. Harika. Bence anlaşırız. Yani ne, ne demem lazım? Burası beşti zaten. İkizkenar bir üçgen daha yakaladım. Burası da beş. Şu uzunluk A olsun, şu uzunluk B olsun. Yazmam gereken iki tane Pisagor var. İlki bana diyor ki birader e, A'nın karesi. Evet, A'nın karesi artı B'nin karesi. Şu üçgende hipotenüs yazıyorum. Pisagor yazıyorum daha doğrusu yirmi beş. Bir de büyük üçgende yazacağım. Yani A'nın karesi artı B eş, B artı beşin karesi eşittir üç kök A'nın karesi doksan. Buradan gereken işlemleri yapabilirsin ama hipotenüsün beş oluşu abi beni biraz keyiflendirdi. Diyeceğim ki hacı şuraya üç, şuraya dört koysan cuk diye şekil oturur. Şekil cuk diye oturduysa işim bitti. E, buradan devam edip de A'yı ve B'yi bulabilirim benzer şekilde. E, şu üçgenin alanı kaçtır? üç çarpı dört bölü iki. altı. Eşkenar dörtgen içinde bunun gibi dört tanesi var.
Evet, soru dokuzdayım. G diyor ki eşkenar dörtgensel bölgenin ağırlık merkezi yüz yirmi derece var. ikiye bir oranı varsa alanlar oranı nedir? E, öncelikli olarak şu köşegeni tamamlayalım istersen. A C'yi. E, şimdi eğer G, G eşkenar dörtgensel bölgenin ağırlık merkezi ise köşegenlerin kesişim noktasıdır. O zaman diğer köşegeni de çizeyim. Sonra cazıma diyorum ki nasıl bir oran vardı onu bir yazalım. iki G K. Yani şurası iki B ise burası B. Yok, iki B burası B'ymiş. yüz yirmi dereceden geriye arta kalan yer nedir? Şurası altmış. Aa, çok iyi. B'ye iki B oranı var. G K C üçgeninde o zaman diyorum ki abi burasının otuz, burasının doksan olması lazım. Haliyle köşegenler dik kesişiyordu. Buraya otuz, buraya da altmış kalacak. otuzun karşısına bir versem altmışın karşısına kök üç. otuzun karşısına kök üç verdiğim için altmışın karşısına vereceğim üç. Evet, ümit ediyorum anlaşmışızdır. Biraz temizlik vakti. Şimdi buraları foşurta foşurta siliyorum. Abi şunları buradan kaldıralım. Şu içerisi biraz açılsın. Nasıl bir oran vermiştim? Şuraya bir, şuraya üç demiştim sanki. Sonra şurayı da biraz foşurtatalım. Hatta şurada gitsin. Sonra diyorum ki alan e, yazalım. Yani şuraya S yazarsam şuraya üç S yazacağım. Haliyle buraya dört S, buraya dört S, buraya dört S yazacağım. Benden istenen ne? A, D, C, K, G. Yani önce şu alanı abi siliyor musun? Yavaş gel. Önce hangi alanı istersen boya konu. Şu alanı istemiş benden. Bu alan zaten mevcut tabloya göre, görüntüye göre on bir S bölü geri kalan alan yani beş S. O zaman on bir bölü beş deyip dokuzuncu soruyu da paketlemiş oluyorum. Evet, özdeş dörtgenlerle taralı bölgelerin alanlarının birbirine eşit olduğunu söylüyor. Paralellik söz konusu. Ee, sonra bana diyor ki dört birimse x kaçtır? Birader e, şu alan S ise bu alan da S olacak. Neden? Paralellik varsa e, çizdiğim O E aslında e, muhteşem üçlüyü verecek bana. Yani tık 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 olduğunu görmen lazım. Sonra cazıma haliyle iki S, iki S, iki S diyeceğim. Yani paralel kenarın alanına sekiz S dedim. O zaman şurası S ise buna yedi S vereceğim. S'e dört vermişim. yedi S'e sekiz, özür, yedi katı yirmi sekiz vereceğim. O zaman demek ki bir kenar uzunluğu otuz ikiymiş. Bir kenar uzunluğu otuz iki ise aslında iki x eşittir otuz iki diyoruz biz. Yani x eşittir on altı diyorum. Evet, bir adet eşkenar dörtgenin bir adet düzgün beşgenin var. A E B doğrusal diyor. Buna göre düzgün beşgenin çevresi nedir? Şöyle bir atraksiyon yapabiliriz. E, şurası da e, bahsi geçen neyin? Düzgün beşgenin bir köşegen uzunluğu ve düzgün beşgende köşegenin şöyle bir tatlılığı vardı. Nasıl? Düzgün köşe, e, beşgende köşegeni çizdiğimde bu beşgen e, şu köşegeni şu kenara paralel oluyordu. Dolayısıyla şu kenara da paralel olacak. Ve düzgün beşgende bütün köşegen uzunlukları birbirine eşit. Yani A D G F eşit. Şimdi bahsi geçen dörtgen eşkenar dörtgen miydi? Evet. O zaman A D uzunluğu aynı zamanda G F'ye de eşit olmuş oldu. Yani ne, ne demeye çalışıyorum? Şunu demeye çalışıyorum. Şu minnak uzunluk şu minnak uzunluğa eşit. D C ve G F. E bunların paralel olduğunu söylemiştik. Uzunlukları eşit. O zaman diyorum ki abi demek ki bu hadise yani şu dörtgen bir paralel kenarmış. Paralel kenarsa ne işime yarayacak abi? Burasını bir yapacağız. Yani düzgün beşgenin bir kenar uzunluğuna bir diyeceğim. Çevresi kaçtır diyen adama da beş deyip geçeceğim.